Avusturya'nın kaçak göçmen akınına karşı sınırları güçlendirme ve Schengen içi kontrol kararı alması tepkiye yol açtı. İtalya-Avusturya sınırındaki Brenner bölgesinde yaklaşık 500 kişilik bir grup protesto gösterisi düzenledi. Ağırlıklı Alman, Avusturyalı ve İtalyanlardan oluşan grubun hedefi sınır kontrol noktasıydı.
Also ich glaube, wenn Europa alle zusammenarbeitet,
Avrupa'da herkes işbirliği yaptığında işimiz daha kolay olacak.
so viele Menschen, Europa hat so viele Bürger, nur ein riesiger Prozentsatz, der herkommen würde.
Göçmenler çok da kalabalık değil. Avrupa'nın nüfusu karşısında oranları oldukça düşük kalıyor. Üstesinden gelebileceğimizi gösterebilirdik, açık fikirli olduğumuzu ve geleceği birlikte inşa ettiğimizi gösterebilirdik.
Und Europa kann zeigen, dass wir es schaffen können und zeigen in die ganze Welt senden, dass wir weltoffen sind, dass wir die Zukunft gestalten können.
Göstericilerin sınır kontrol binasına ulaşan eylemleri sonucunda polis müdahale etti ve 50 protestocu gözaltına alındı. Çıkan arbedede 5 polis yaralandı.